Dostlar selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler iki adet ürün tanıtmak istiyorum size. Birincisi sıkma kehribar. Şöyle tatlı bir kesme. Kapsül kesim diye de geçer. Köşeleri alınmıştır. Komple tıraşlanmıştır abiler bu malzeme. Falçata ile tıraşlanmıştır bu malzeme. İmame de daha derin bir şekilde bıçak ile tıraşlanmıştır. Koleksiyonluk bir sıkma kehribardır. 8-10 yıllık bir malzemeden üretim tesbih. Tesbih olarak beklemiştir abi tesbihte. İddialı bir üründür. Gerçekten hamuru muazzam iddialı ve çekimi gayet hoştur. Tamamen eski usul dizaynını yaptık. Şöyle ürünümüzü de inceleyebilirsiniz. Dostlar muazzam bir damar yapısı da mevcuttur üründe. Dediğimiz gibi Osmanlı değildir bu malzeme. Koleksiyonluk bir sıkma kehribardır. Çekimi, hamuru, dokusu gayet yerindedir. Çok iddialı bir tesbih bence. Gerçekten hoş ve naif bir ürün dostlar. Kaliteli bir hamura sahip. Ölçüsü de 11 milime, ortalama 11 milim dostlar. Tamamen eski usul. Şöyle görüntü olarak insanı mutlu edecek bir tesbihtir. Çekim olarak da ona keza gerçekten keyif veren bir tesbihtir. Birinci ürünümüz sıkma kehribar dostlar. İkinci ürünümüz Katalin'dir. Yine 8-10 yıllık bir tesbihten tıraşladığımız komple tıraşlı bir tesbihtir. İmameye birazcık daha derin girdik abiler. Şöyle orijinal rengi birazcık daha abi açıktır. Daha koyuydu bu tesbih. Birazcık daha rengini açtı tıraşlandıktan sonra. Eski usuldür. Şöyle havşa dilim. Koleksiyonluk bir tesbihtir. Hamuru oldukça serttir. Tamamen eski usul dizaynına getirdik tesbihimizi de. Gerçekten keyifli bir çekime sahip. Ölçü olarak da ele dolduran bir tesbihtir. Şöyle ortalama ölçü 11,5 11,5'tur. Bunun da yine görüntüsü ve hamuru gayet dolgundur dostlar. İki ürün de sahipsizdir, iki ürün de bizdedir henüz. Bilginiz olsun dostlar. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamun aleyküm abiler. Şöyle inceleyebilirsiniz dostlar ürünleri. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin abiler. Selamun aleyküm.